Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün Emirdağ Lâhikası sayfa yirmi altıda bir ifadeyi beraber tefekkür edelim. Üstadımız buyuruyor ki, kardeşlerim hiç merak etmeyiniz. Kat'î kanaatim geldi. Bizler bir inayet altında gayet ehemmiyetli bir hizmette ve ihtiyar ve iktidarımız haricinde bir dest-i gaybi tarafından istihdam ediliyoruz. Çok defa عَسٰى اَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ sırrına mazhar oluyoruz. Bu çalışmada zahmet pek az, ücret pek çok. Emirdağ Lâhikası sayfa yirmi altı. Üstadımızın burada ifade ettiği kat'î kanaatini tefekkür penceremizden tahlil etmeye çalışalım. Üstadımız yukarıda ifadesinde ihtiyar ve iktidarımız haricinde bir dest-i gaybi tarafından istihdam ediliyoruz dedi. Bu ifadede zahiren bir tembel kerane tevekkül gibi görülebilir bazı şeyler aslında. Ama burayı biraz düşünelim. Bu muvazeneyi nasıl sağlayacağız, nasıl muhafaza edeceğiz? Mesela Hulusi abinin bir yere giderken Vahdetil Vücub'la alakalı bir kitabı yanına alması ve orada karşılaştığı bir zatın aslında Vahdetül Vücub meşrebinde olup bu meseleyi okuduktan sonraki e, olanları şu şekilde Barla Lahikası'nda anlatıyor. Diyor ki Hulusi abi, Vahdetül Vücud'a dair olan Risale-i mühim zatları okuduktan sonra bir sevki ilahi ile ihtiyarsız bir yere daha gittim. Orada Vahdetül Vücub meşrep sahibi alim bir zatı hazır buldum. Vahdetül Vücud hakkındaki mektubu okudum. Daha doğrusu ihtiyarsız olarak okudum. Müstemi olan o mühim za alim, orada dinleyen o alim zat, bidayette cüz'i itiraz parmağını uzatmak istedi. Sonuna kadar dinlemesini ihtar ettim. Tamamen okuduktan sonra o zat hayretinden sözlerin büyüklüğünü ve bu zamanda böyle büyük kelamı acaba kim yazabilir diye merakı ve sual üzerine Kur'an'ın feyzine mazhar olan üstadımıza haber verince o zat tamamıyla arz-ı teslimiyet eyledi. Barla Lâhikası sayfa iki yüz kırk dört.
Yalnız buradaki Hulusi abinin ifadesinden de anlaşılabileceği gibi bunu yaparken de onun da şuurunda olmak gerekiyor gibi sanki. Yani nasıl bir şuur? Diyelim ki bir davete icabet ediliyoruz, davet ediliyoruz. Şuur ve ihtiyarımızın, iktidarımızın haricinde istihdam olunuyoruz diye düşünerek gidelim bakalım neler olacak. Cenab-ı Hak karşımıza hangi insanları çıkaracak? Bazen oluyor karşımıza öyle bir fert çıkıyor ki bu adam illa iman ve Kur'an hizmetinde istihdam edilse, bizim de yanımızda olsa karizması var, konuşma hitabeti düzgün, bir sürü belki bizim hoşumuza giden meziyetleri var. Biz de imani mevzuları onlara anlatıyoruz da anlatıyoruz. Fakat o kadar çok ihtimam göstermemize ve kavli ve fiili dualar yapmamıza rağmen o fert bizden uzaklaşıyor. Belki ilahi kelimetullah'ın muktezai hale mutabık hareket en uygun şekilde yapsak bile bazı insanlar kabul etmeyebilir. Belki düşünebiliriz ki bu şahıs için zamanı gelmedi. Belki bizim vesilemizle değil, başka birisinin vesilesiyle iman ve Kur'an hizmetinde istihdam olunacak. Belki de hiç olmayacak. Etrafımızda başka insanlar da var. Sadece bu ideal olan insan tipi değil, farklı farklı özelliklerde kusuratları olan insanlar olabilir. Bunların belki de kıymetini yeteri kadar bilemeden gidiyoruz. Gözümüze kestirdiğimiz bir şahıs, özellikleri hoşumuza giden bir kişinin etrafında harcadığımız zamanlar yüzünden belki de kıymetini takdir edemediğimiz birçok insanlar var. Onlar da vakit ayırmamız gereken kişiler. Sadece bize hoş gelen arzumuzun, ideallerimizin peşindeki şeyler değil. Hafız Ali abi bir mektubunda halini ifade ederken o dönemde her bir nur talebesinin bir vazifesinin de bir çocuklara Kur'an öğretmek olduğunu üstadımız ifade ediyor. Bunu duyunca Hafız Ali abi bunu okuyunca emir gibi telakki ederek şu biraz sonra gelen fıkrayı yazıyor Barla Lahikası'nda. Beraber okuyalım inşallah. yirmi dokuzuncu mektubun üçüncü kısmının dokuzuncu meselesinde emir buyurulan hizmet-i Kur'an'dan fakirin hissesine iki erkek ve bir kız çocuğu düşmüş imiş. Aynı emri alıp gelirken düşünüyordum. Acaba akrabayı talukatımda çocuklar var. Hangisini intihap edeyim? Yani Kur'an okuması, öğretmesi için şimdi düşünüyor, akrabalarım içerisinde çocuklar var. Acaba şunu mu seçsem, bunu mu seçsem, hangisini seçeyim? Benim bu düşünceme manen denilmiş ki, hay Ali, kendi reyine muhtar değilsin.
Kendin seçim yapmıyorsun. Onun intihabı başka kapıya aittir. Üç gün sonra Yaşar ve Necati isminde iki çocuk bana hem refik hem ders arkadaşı ve bir derece onlara kalfa olarak tayin edildim. Çocuklar hurufatı tam bilmedikleri için bazen yazı ile bazen kitaptan gösteriyordum. Bir ay sonra Kur'an okumaya başladılar. Barla Lâhikası sayfa yüz yirmi altıda, bu da Enver Neşriyat'a göre. Buradan bir mana ciheti, bu tarz vaziyetleri beklemek de gerekebilir. Cenab-ı Hak birilerini gönderiyor değil mi? Yani bunu bir tembellik olarak düşünmeyelim de yine üzerimize gelen şeyleri yapmamız gerekiyor. Şu olsun bu olsun gibi sipariş istek usulü şeklinde değil, ideal şahısları ve halleri beklemek uygun değil ama gelene razı olmak. Cenab-ı Hakk'ın bu kardeşlerimizi karşımıza çıkarmakta çok hikmetleri vardır. Belki onların bizden, bizim de onlardan alacağı güzellikler, hayırlar olabilir. Demek gayet ehemmiyetli bir hizmette ve ihtiyar ve iktidarımız haricinde bir dest-i gaybi tarafından istihdam ediliyoruz. Üstadımız bu ifadeyle demek ki birilerinin ihtiyaçları oluyor. Biz bir yere gönderiliyoruz. Üstadımız yine Risale-i Nur'un bir yerinde ifade ediyor ki, kader-i ilahinin beni buraya göndermesinin bir hikmeti sizleri bu vazifede uyandırmak içinmiş diyor. Hulusi abi de hem vazifesi icabı hem başka şehirlere giderek oralara tayinleri çıkıyor. Oralarda ihtiyaca binaen gidiyorsun diyor Üstad. Hem belki neşrettiğin nurlara oralarda daha çok ziyade ihtiyaç vardır. Kader ilahi seni oralara sevk ediyor. Bunlara bu pencereden bakmak lazım demek ki. Bazen istediklerimiz gerçekleşmiyor değil mi? Az çok herkeste oluyordur. Şu mu olsun, bu mu olsun diyoruz. Şu hoşuma gidiyor ama o olsun diye ısrar ediyoruz bazen. Ama en güzel bir verilen seçenek bizim için inşallah en hayırlı olanı. Allah öyle takdir ediyor. Ondan çok hikmetler, dersler çıkartıyor bizler için. Yine Asr-ı Saadet'te yaşanmış ve Abese suresinin inmesine sebep olan sahabelerden Abdullah bin Ümmi Mektum'un vaziyeti de bu meseleyle yakından alakalı görünüyor. Resul-i Kibriya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün İslamiyet ve Müslümanlara şiddetli muhalefetleriyle bilinen Velid bin Muğire, Utbe bin Rebiya, Ümeyye bin Halef gibi birçok Kureyş'in karizmatik ileri gelen sözü dinlenir olan kişilerini onlara iman ve Kur'an hakikatlarından bahsediyordu. Eğer bu şahıslar, bu ileri gelenler İslamiyet'i kabul etselerdi Mekke'de birçok insanların Müslüman olmasına vesile olabilirlerdi manası da geliyor akla. Zaman zaman muhatapları olan bu kişilere dikkatlerini canlı tutmak ve kendilerini dinlemelerini sağlamak maksadıyla nasıl, güzel değil mi diye de sorular sorabiliyordu. O sıralarda bir hak aşığı çıka geldi. Maddi gözden mahrum, ama olan fakat mana gözü açık olan bu zat, Hazreti Hatice validemizin dayısının oğlu olan ashabtan Abdullah bin Ümmü Mektum idi. Ama olduğundan Peygamber Efendimizin kimlerle konuştuğunun farkında değildi. Ya Resulallah, beni irşad et, bana Kur'an okut, Allah'ın sana öğrettiklerinden bana bir şeyler öğret dedi. Efendimizin bütün dikkatini Kureyş'in bu ileri gelen müşriklerinin üzerine İslamiyet'i anlatmak için teksif ettiğini, yoğunlaştığını fark edemediğinden bu arzusunu birkaç sefer tekrarlayıp durdu. Peygamber Efendimiz bu durumdan sıkıldı ve rahatsız oldu. Onunla pek ilgilenemedi. Zira o her zaman gelip kendisinden İslamiyet'le ilgili her şeyi öğrenebilirdi. Ama Kureyş müşriklerinin ileri gelenlerinin bir daha böyle toplu halde bulma imkanını elde etmeye edemeyebilirdi. Onların İslamiyet'i kabul etmeleri veya düşmanlıklarından vazgeçmeleri ise Kureyş'in toptan Müslüman olma manasına geliyordu. İşte bu sebeple Fahri Alem Efendimiz aleyhissalatu vesselam dikkatinin dağıtılmak istenişinden rahatsız olmuştu ve bunu haliyle de ishar etmişti. Resul-i Kibriya Efendimiz aleyhissalatu vesselam Kureyş ileri gelenleriyle konuşmasını bitirip kalkacağı sırada vahiy geldi. Gözlerini kapadı ve daldı. Abese suresi nazil oluyordu. Surede Efendimizin davranışından bahisle şöyle buyuruluyordu. Yanına ama geldi diye yüzünü ekşitip döndü. Nereden bileceksin? Belki de o günahlarından arınacaktı. Yahut öğüt alacak ve öğüt kendisine fayda verecekti. Öğütle ihtiyaç duymayan kimseye gelince sen ona yöneliyorsun. Onun inkar ve isyan pisliği içinde kalmasından sen mesul değilsin. Sana koşarak gelen ve Allah'tan korkan kimseyi ise ihmal ediyorsun. Sakın, o Kur'an bir öğüttür. Dileyen ondan öğüt alır. Evet, kalplerinden şirkin pisliğini iman suyu ile gidermek istemeyen bu insanlar, bu müşrikleri düşünürsek, Kur'an'ı dinlemek arzusu duymuyor. Ondan istifadeyi düşünmeyen kimselerin İslamiyet'e girmemesi ve nefsini temizlememesi, Resul-i Kibriya'nın üzerine bir mesuliyet yüklemiyordu. Çünkü onun vazifesi sadece İslam'ı hakkıyla Tebliğdi. Ancak hak ve hakikati öğrenmek arzusunu ishar eden bir Müslümandan yüz çevirmek, bu ama sahabeden yüz çevirmek, ona bilmediği hakikatları öğretmemek, arzusuna cevap vermemek, işte böylesine ikazı gerektiriyordu. Ve subhanallah, yani ama belki o zamanki sıradan gibi sıradan bir insan gibi gözüken bir zatın hali vaziyeti yüzünden Cenab-ı Hak vahiy gönderiyor, bir sure indiriliyor. Cenab-ı Hak konuyla ilgili indirdiği ayet-i kerimelerde manen şöyle diyordu. Zahir gözü görmese de kulağı ve kalp gözü açık hidayet aşığı birini bırakıyorsun da zahiren gözü bulunan ve fakat kalp gözü kör, hak sözü dinlemek şanından olmayan müstanilerle uğraşıyorsun. Bu hadise ve ikazdan sonra Resul-i Ekrem Abdullah İbni Ümmü Mektum'u her gördüğünde ona ikram ve ihsanda bulunur, ihtiyacı olup olmadığını sorar ve merhaba ey Rabbimin bana itap ve ikazda bulunmasına sebep olan kişi diyerek ona iltifat ederdi. Yine üstadımızın yukarıda ifade ettiği عَسَٰى اَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ sırrına mazhar olmayı nasıl anlayabiliriz? Buranın mana olarak Bakara suresi iki yüz on altıncı ayete bakarsak, olur ki siz bir şeyden hoşlanmazsınız, halbuki hakkınızda o bir hayırdır. Ve olur ki bir şeyi seversiniz, halbuki hakkınızda o bir şerdir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Hayatın içerisinde gerçekleşen bu hadiselerde bazen bizim müdahalemizin olmadığı işler olur. İşte insanlar bu tür durumlarda vardır bu işte de bir hayır sözünü kullanırlar. Bu manada el hayru fi mahtarahullah sözünü esas alabiliriz. Bu söz hayır Allahu Teala'nın ihtiyar buyurduğu, seçtiği husustadır manasına gelir. Cenab-ı Hak kullarını neye sevk ederse, karşımıza kimi çıkartırsa çıkarsın, nasıl bir neticeye ulaştırırsa ulaştırsın, onun takdir ettiği her zaman en isabetli, en bereketli, en faydalı, en sevaplı ve en uygun akibet itibarıyla da en hayırlı tercih olduğunu bizlere hatırlatıyor. Vesselam.